Nedim Şener, on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Tek kriter, P K K H D P'nin kabul etmeyeceği kişi aday olamaz. Yazıma bir anonsla başlayayım. Gün geçmiyor ki Millet İttifakı üyeleri Cumhurbaşkanı adayı için yeni kriterler açıklamasın. Dün de Saadet Partisi Genel Başkanı Karamollaoğlu adaylık kriterlerini açıkladı. Altılı Masa'nın üyesi partilerin ayrı zamanlarda birbirine benzer kriter açıklamalarının artık bir önemi kalmadı. Herkes Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusunu soruyor. Altılı Masa ise nasıl bir Cumhurbaşkanı sorusunun cevabından kim Cumhurbaşkanı olacak cevabına gelmiyor, gelemiyor. Kılıçdaroğlu mu, İmamoğlu mu, Yavaş mı ya da başka bir isim mi? C H P'nin kriterleri. Aynı zamanda kendisi de adaylığa hazırlanan C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu kriterlerini şöyle açıklamıştı. Devleti bilmeli, sağduyulu olmalı, ittifakın bileşenlerine güven vermeli ve ortak hareket etmeyi temel ilke olarak kabul etmeli. Aday siyasetçi olmalı. İYİ Parti'nin kriterleri. İP Genel Başkanı Meral Akşener'in en önemli kriterleri şöyle. Kazanacak bir adayla seçime gidilmeli. Almanya, Finlandiya Cumhurbaşkanları gibi adını bile bilmediğimiz derleyici, toparlayıcı bir kişi olmalı. Saadet'in kriterleri. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun dün açıkladığı kriterler şunlar. Seçimi alacak bir aday olmalı. Kutuplaştırıcı değil, kucaklayıcı. Ötekileştirici değil, uzlaştırıcı. Kuvveti değil, hakkı ve adaleti üstün tutacak. Menfaati değil, hizmeti esas alacak. D P'nin kriterleri. Altılı Masa'nın üyesi Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Cumhurbaşkanı adaylığı için kriterlerini şöyle açıkladı. yirmi yıllık A K P döneminde sorumluluğa ortak olmamış olmak. Seçilebilirlik. Seçim sonrası yirmi yılda A K P tarafından devri sabık muamelesine maruz kalan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurucu bir ruhla yeniden tesis etme yetisi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu'yla Deva Partisi Genel Başkanı Babacan, kim ve nasıl bir cumhurbaşkanı konusundan çok seçilecek cumhurbaşkanının nasıl kontrol altında tutulacağına odaklanmış durumda. Yetki kullanımı konusunda elinden neredeyse taahhütname talep edecek noktadalar. Peki altı partinin kriterlerin bir önemi var mı? P K K'nın siyasi şubesi H D P'nin desteğini almadan hiçbirisinin önemi yok. Terör örgütü P K K'nın H D P'ye talimatları, terör örgütü P K K'dan aldığı talimat gereği aday belirleme sürecinde en sessiz kalan H D P oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, on Ekim iki bin yirmi bir günü P K K'nın H D P'ye gönderdiği talimatlardan söz etmişti. O talimatta şunlar yazıyordu. C H P, İYİ Parti gibi partiler Demokrasi İttifakı, faşizme karşı mücadele etme ittifakına gelmezler. H D P ile açık ilişkiye de girmezler. H D P olmadan seçimleri kazanamayacaklarını, A K P ve M H P'den kurtulamayacaklarını biliyorlar. H D P bu partilere bize doğru yaklaşırsanız biz de yerel seçimlerdeki gibi yaklaşabiliriz, aksi takdirde kaybedersiniz biçiminde hem umut vermeli hem de böyle bir politika yürütmemiz için bizleri cesaretlendirecek yaklaşım göstermelisiniz demelidir. H D P yürüteceği siyasetiyle bunları kendine muhtaç hale getirebilir Ve bunlardan yararlanabilir. H D P bu stratejiyi devam ettiriyor. Sözün özü, altılı masa H D P'ye, H D P altılı masaya muhtaç. Dolayısıyla kim kimi aday gösterirse göstersin, altılı masadaki herkes biliyor ki tek kriter var. P K K H D P'nin kabul etmeyeceği kişi aday olamaz.